Kocaeli Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince İstanbul ve Kocaeli'de uyuşturucu madde ticareti yapan zehir tacirlerine operasyon düzenlendi. Kocaeli'de sokak satıcılarına yönelik operasyonda 720 gram esrar, 32 gram bonzai ele geçirilirken İstanbul'da düzenlenen uyuşturucu operasyonunda ise 66 kilo 950 gram eroin ele geçirildi.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Yat, yat yere, yat yere!
Kocaeli Valiliğinden yapılan yazılı açıklamaya göre İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Kocaeli'de İzmit, Derince ve Kartepe ilçelerinde uyuşturucu madde satışı yapanlara yönelik operasyon düzenledi.
Birini açalım.
Kocaeli'de 41 kişinin gözaltına alındığı operasyonda 720 gram esrar, 32 gram bonzai ele geçirildi. Yine Kocaeli Valiliğinden yapılan yazılı açıklamaya göre Kocaeli Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince İstanbul'da da uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara yönelik operasyon düzenlendi. İstanbul'da düzenlenen operasyonda ise 66 kilo 950 gram eroin ele geçirildi, 4 kişi ise gözaltına alındı.